Merhaba. Bugün elimizdeki kaynaklar seni antik Mezopotamya'ya, ta Sümerlere götürüyor.
Evet, çok ilgi çekici bir konu.
Şimdi eminim sen de duymuşsundur piramitler, kayıp uygarlıklar, hatta şey, uzaylı atalar falan. Bu tür iddialar çok popüler, değil mi?
Maalesef evet, özellikle bazı isimler var.
Aynen Zecharia Sitchin, Erich von Däniken gibi, hani şu Anunnaki diye varlıklar gelmiş insanlığı yaratmış ya da medeniyeti başlatmış teorileri.
Evet, oldukça yaygınlaştı bu anlatılar.
İşte elimizde hem bu teorileri ele alan biraz daha eleştirel kaynaklar hem de Sümer mitolojisi üzerine sağlam akademik çalışmalar.
Hı hı.
Gelin seninle bu kaynaklara birlikte bir bakalım. Sümer metinleri aslında ne anlatıyor? Bu popüler teorilerle ne kadar örtüşüyor? Onu bir görelim diyorum.
Çok iyi olur. Çünkü bu popüler anlatılarla arkeolojik ve filolojik bulgular arasındaki farkı görmek senin için de önemli.
Kesinlikle.
Özellikle Sümer tabletlerinin çözümlenmesiyle ortaya çıkan o gerçek metinler var ya, onlar bu teorilerin iddialarından bayağı farklı bir tablo çiziyor aslında.
Evet.
Sitchin ve von Däniken gibi yazarların yorumları genelde şey, dil bilimsel hatalara dayanıyor ya da kültürel bağlamı tamamen göz ardı ediyorlar.
Hmm. Bugün işte bu iddiaları ve Sümerlerin kendi yazdıklarını bir karşılaştıralım seninle.
Harika. O zaman hemen şu meşhur Anunnaki ve Nibiru iddialarıyla başlayalım mı?
Olur, başlayalım.
Şimdi Sitchin diyor ki Anunnaki uzaylı bir ırktı, Nibiru da onların geldiği on ikinci gezegen. Peki bizim kaynaklarımız ne diyor bu konuda?
Şöyle kaynaklara baktığımızda Sitchin'in Sümerce, Akatça gibi dilleri akademik düzeyde bilmediği anlaşılıyor. Buna rağmen çeviriler, yorumlar yapmış.
Yani uzmanlığı olmadan mı?
Evet, uzmanlar öyle söylüyor. Metinleri yanlış okuduğunu veya bilerek çarpıttığını belirtiyorlar. Mesela Anunnaki. Evet, nedir Anunnaki?
Metinlerde geçen anlamı tanrılar topluluğu veya asil kan gibi bir şey. Özellikle yeraltı dünyasıyla ilişkili bir tanrılar grubu.
Tanrılar grubu mu? Uzaylı değil yani.
Yok, hayır. Mesela İnanna'nın Ölüler Diyarına inişi miti var, orada yargıç olarak karşımıza çıkıyorlar. Yani uzaylı teorisiyle pek alakası yok gördüğün gibi.
Anladım. Peki ya Nibiru, o on ikinci gezegen olayı?
Nibiru da öyle değil. Metinlerde daha çok Marduk adlı tanrının yıldızı olarak geçiyor. Bazen Jüpiter'le falan ilişkilendiriliyor ama bir gezegen anlamında değil. Yani Sitchin'in iddia ettiği gibi değil.
Ha, yıldız yani.
Evet, bir gök cismi, yıldız.
İnsan yaratılışı konusuna gelirsek, Sitchin diyor ya hani tanrılar insanı genetik olarak tasarladı.
Evet, o çok popüler.
Ama Sümer metinlerinde insanın kil ve tanrının nefesiyle yaratıldığı anlatılıyor.
Amacı da tanrılara hizmet etmek. Yani genetik mühendislik falan yok işin içinde.
Çok ilginç. Kelimeler aynı ama anlamlar tamamen farklı yorumlanmış.
Peki ya Von Däniken? Onun da iddiaları vardı.
Evet, Von Däniken de benzer bir yol izliyor. İşte Hezekiel'in vizyonu, Maya Kralı Pakal'ın o meşhur lahit kapağı.
Ha evet, roket gibi duruyor diyorlar ya.
Aynen. Ya da Hint destanlarındaki Vimanalar. Bunların hepsini uzay gemisi olarak yorumluyor.
Peki gerçekte ne bunlar?
Arkeologlar ve mitologlar bu yorumların anakronik olduğunu söylüyor. Yani bugünün teknolojisiyle geçmişe bakıp yorumlamak.
Anladım.
Hezekiel'in vizyonu mesela teologlara göre Tanrı'nın ihtişamını anlatan sembolik bir anlatım. Hani Mezopotamya'da da var bu ilahi taht arabası imgeleri, ondan etkilenmiş olabilir.
Peki ya Pakal'ın lahdi, o rokete benzeyen figür?
O da tamamen Maya ikonografisiyle uyumlu aslında. Kral Pakal'ın ölümden sonraki yolculuğu anlatılıyor. Yaşam ağacı var, yeraltı dünyasına geçiş teması var. Yani o detaylar roket kumandası falan değil, Maya kozmolojisinin sembolleri.
Vimanalar peki, onlar da mı? Değil.
Vimanalar da metinlerde genelde tanrıların uçan sarayları veya işte göksel arabaları gibi daha çok mecazi anlamda kullanılıyor. Destansı bir abartı var orada. Atom bombası ya da uzay savaşı değil yani.
Anlıyorum. O zaman popüler teoriler bir kenara, Sümerler kendilerini anlatmış. Elindeki o akademik kaynaklar, hani şu Kramer'in çalışmaları falan.
Hı hı, Samuel Noah Kramer.
Evet, o on binlerce tablet bize ne diyor? Nasıl bir dünya var orada?
İşte işin asıl keyifli kısmı burası. Kramer ve diğer Sümerologların çalışmaları sayesinde Nippur gibi antik kentlerde bulunan tabletlerden müthiş bir edebiyat ve mitoloji dünyası çıktı ortaya.
Nasıl bir dünya bu?
Çok karmaşık bir tanrılar panteonu var. İşte gök tanrısı An, hava tanrısı Enlil, bilgelik tanrısı Enki, ana tanrıça Ninhursag, İnanna, Ereşkigal saymakla bitmez.
Vay canına.
Evrenin, insanın yaratılışına dair farklı farklı mitler anlatıyorlar. Tanrıların dünyayı nasıl düzenlediği, işte tarımı, şehirleri nasıl kurdukları, bunlar hep hikaye ediliyor.
Mesela bir örnek var mı aklında?
Tabii Enki ve Ninhursag miti var, Dilmun diye bir cennet bahçesi gibi bir yerde geçiyor. Ya da İnanna'nın ölüler diyarına inişi, tanrıça ölüyor, yer altına iniyor, Anunnakiler tarafından yargılanıyor, sonra tekrar diriliyor. Çok derin, sembolik bir metin.
Yani uzaylı falan yok.
Yok, bu metinler Sümerlerin kendi inançlarını, korkularını, umutlarını, dünyayı anlama çabalarını anlatıyor. Zengin bir mitolojik dünya sunuyorlar, uzaylılardan veya ileri teknolojiden bahsetmiyorlar.
An antik uzaylı teorileri var.
Aynen öyle.
Diğer yanda ise çivi yazılı tabletlerin e, titizlikle çözümlenmesiyle ortaya çıkan Sümerlerin kendi inançlarını, kendi hikayelerini yansıtan zengin bir mitoloji.
Kesinlikle. Kaynaklarımız bu iki anlatı arasındaki büyük farkı senin için net bir şekilde ortaya koyuyor aslında.
Bu popüler teorilerin yöntemi de hep aynı sanki.
Genellikle öyle, kanıtları seçici kullanıyorlar, İşlerine geleni alıp gelmeyeni atıyorlar, kültürel bağlamı tamamen yok sayıyorlar. Bir de bazen şey oluyor, hani bu yapıları onlar yapmış olamaz gibi, yerel kültürleri biraz küçümseyen, hatta bazen ırkçı alt tonlar taşıyabilen yorumlar.
Ne gibi? Doğru, ona da dikkat etmek lazım.
O yüzden kaynaklara eleştirel yaklaşmak, bilimsel yönteme dayalı yorumları dikkate almak çok önemli senin için de.
Peki son bir soru. Tüm bu bilimsel açıklamalar, kanıtlar ortadayken sence neden bu antik astronot teorileri hala bu kadar popüler? İnsanlar niye bu kadar kolay inanıyor bunlara?
Bu güzel bir soru. Belki de şey, modern insanın geçmişteki o büyük gizemler karşısında hissettiği bir boşluk var.
Olabilir.
Bu teoriler de sanki böyle kolay, teknolojiye dayalı, bizim anlayabileceğimiz bir cevap sunuyor gibi geliyor insanlara. Belki de ondandır, kim bilir.
Evet, belki de o boşluğu doldurma ihtiyacı.